Arkadaşlar merhaba, ben Deniz Duman. Bugün sizlere bir YouTube kanalından bahsetmek istedim. YouTube kanalının ismi Ranking the World. Buna benzer birkaç tane daha YouTube kanalı var. Bu kanalın yayınlamış olduğu videolar üzerinden sizlere iş dünyası ile alakalı, kendi işletmenizin geleceğindeki durumla alakalı bir analoji kurmanızı isteyeceğim ve dünyada gerçekleşen doğal seçilim sürecinin aslında işletmeler üzerinde de çok güçlü bir şekilde gerçekleştirdiğini bu analoji üzerinden algılamanızı isteyeceğim. Şimdi bu Ranking the World kanalında çeşitli başlıklarda bir chart söz konusu arkadaşlar ve zaman içinde bu chartların değişimini bize gösteriyor. Örneğin bir tanesini açalım. Mesela bu videomuzda dünyadaki en değerli şirketlerin grafiğini sene bazında hızlı bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Ben konuşurken arka plandan da bunu açıp size bu değişimi yine video üzerinden gösterebilirim. İşte doksan sekiz yılında General Electric birinci sıradayken burada aylık değişimler gözüküyor ve doksan dokuz yılına girdiğimizde Microsoft birinci sıraya geçiyor. Aynı şekilde arkadaşlar bu listeden düşenler ve bu listeye yeni girenler ve zaman içinde bu listede edinmiş olduğu kitle bazındaki artışları görebiliyorsunuz ve hangi sıraya geçmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bu bizim için neden önemli? Neden bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim? Çünkü arkadaşlar bizim doğal seçilim dediğimiz bir süreç var. Yani nasıl ki eski zamanlardan beri doğadaki koşullara ayak uyduramayan türler maalesef yok olurken doğadaki koşullara ayak uydurabilen ve o çağın, o yılın, o iklimin, o koşulların gerektirdiği şartlara kendini entegre edebilen canlılar hayatta kalabildiyse ve bu koşullara ayak uyduramayan, bu değişime, bu zamanın akışına ayak uyduramayan firmalar nasıl ki yok olduysa, işte bu değişim aslında insanlarda da, insanların üretmiş olduğu fiziksel varlıklarda da, şirketlerde de gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz gibi değişime ayak uyduramayan firmalar aslında yavaş yavaş pazar payını kaybettiği için yok oluyor arkadaşlar. Zaten sizin de hemen aklınıza üç beş tane örnek gelecektir. Bir zamanlar Nokia telefonlardan bahsediyorduk ve slogan haline gelmişti. İşte Nokia'dan başka telefon telefon değildir gibi. Yani Nokia cep telefonu konusunda bir amiral gemisiydi. Ancak bu zamanın gerekliliklerine ayak uyduramadığı için ve o zamanın koşullarına ayak uyduran çok daha güçlü firmalar tuşsuz telefon ürettiği için Apple gibi, Samsung gibi, L G gibi firmaların piyasaya çok hızlı girmesinden dolayı güçlü bir şekilde bu firmalar üstlere doğru çıkarken Nokia yavaş yavaş pazar payını kaybetti ve tamamen aslında rakipler arasından hemen hemen silindi diyebiliriz. Şimdi bunu kendi iş modelinize de uydurmanızda fayda var diye düşünüyorum ben. Bazı firmaların yapmış olduğu en büyük hatalardan biri ya da en büyük yanlış e, zihinsel kalıplarından biri Mevcut durumda rakipleri arasında kendilerini çok küçük görmeleri arkadaşlar. Ancak bu artık globalleşen dünyada gerçekten rakiplerinizin ne kadar büyük olduğu sizler için hiç ama hiç önemli değil. Artık çağın gerekliliklerine ayak uydurduğunuz takdirde kendi on beş metrekarelik odanızda üretmiş olduğunuz fiziksel ya da dijital bir ürün sizleri bu firmalarla kafa kafaya gelmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. O nedenle artık yeni startupların bilmesi gereken şey aslında şu: firmaların mevcutta hali hazırda ulaşmış olduğu genel ağ, işte global ölçekteki networkleri ya da müşteri kitleleri, hisse senetlerinin değerleri e, bu startuplar için çok da önemli değil. Bu startuplar gerçekten pazar ortamında bir sorunu olduğunu tespit ettiği bir kitleyi bulursa ve bu kitleye diğer rakiplerinin sunmamış olduğu bir özelliği sunarsa ve bu özelliği ucuza ve e, pratik bir şekilde sunarsa yavaş yavaş büyüme döngüsünde, büyüme çarkında kendilerini bu hisse senetleri e, çok pahalı olan ve dünya genelinde global ölçekte çok büyük alanlara ulaşan firmalarla kafa kafaya gelebilir arkadaşlar. Zaten e, birçok startup'ın öyküsü de bu şekilde başlar ve başarılı olan startuplar bu firmalarla kafa kafaya geldikten sonra çıkış dediğimiz işlemi gerçekleştirirler. Yani bu firmaları kendi startuplarını büyüttükten sonra bu büyük firmalara satarlar arkadaşlar. E, Zappos'un hikayesi böyle oldu. Amazon'a satıldı. Aynı şekilde Instagram Facebook'a satıldı. YouTube Google'a satıldı gibi. Burada arkadaşlar sizin gibi startupların büyüme döngüsünde bu büyük firmalarla nasıl baş ettiğini görebilirsiniz. Yine bir başka videomuzda aynı şekilde gelirlerine göre firmaların büyüme ölçeğini yıllar içinde gösteriyor arkadaşlar. Bu chartları birçok konuda görebilirsiniz bu YouTube kanalında. Aynı şekilde Stats Media diye bir kanal var. Yine e, bu kanalda da ilgili konularla alakalı videoları bulabilirsiniz. Burada önemli olan şey arkadaşlar sizin mevcut pazarınıza ulaşmanız ve bu mevcut pazarınıza ulaştıktan sonra bu pazarınıza özgün ve rakiplerinizin sunmadığı değerde, yani kendinizi rakiplerinizden farklılaştıracak değerde bir çözüm üretmeniz arkadaşlar. Ve burada son olarak bahsetmek istediğim nokta şu ki yaklaşık bir elli yıl önce, altmış yıl önce çıkan bir yenilik kendini piyasada çok uzun yıllar tutabiliyordu arkadaşlar. Yani bir elli altmış yıl önce dominasyon kurmuş bir firma varlığını bir yirmi otuz yıl rahat bir şekilde sürdürebiliyordu. Ancak zaman ilerledikçe örneğin bir altmış yıl önce değil de otuz yıl önceki firma varlığını ve dominasyonunu rahat bir şekilde on yıl bazında tutabildi. Bir on yıl önceki oluşan firma varlığını zamanın dinamiklerine uyum sağlayıp sağlayamamasıyla alakalı garanti bir şekilde üç beş yıl anca tutabilmeye başladı. Ve artık arkadaşlar günümüzde o kadar hızlı bir şekilde Ar Ge çalışmaları üretiliyor ki, o kadar hızlı bir şekilde yeni ürünler, yeni inovasyonlar üretiliyor ki şu an çok ama çok büyük bir şeye sahip olsanız dahi zamanın gereksinimlerine uyum sağlayamadığınız müddetçe dünyanın en büyük firması da olsanız sizin piyasada tutunma gücünüz bir iki sene bile değil. Yani artık Sürekli yeniliği takip etmeniz, teknolojik inovasyonlara entegre olmanız ve zamanın gerekliliklerine ayak uydurmanız gerekiyor. Dediğim gibi buna ayak uyduramazsanız dünya çapında, global ölçekte çok ama çok büyük firmaların bile ayakta kalamadığını gördüğünüz noktada sizin orta ölçekteki ya da Türkiye ölçeğindeki büyük ölçekte diyebileceğimiz firmaların çok da güçlü bir şansı yok arkadaşlar piyasada tutunabilmeniz için. Bunlarla alakalı yüzlerce örnek verilebilir. Ancak temel mentaliteyi kısaca aktarabildiğimi umuyorum. Kısa videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Videonun ana fikrini de şöyle bağlayalım. Artık her ay değil, her gün değişiklikler meydana geliyor. Dolayısıyla işinize her gün su vermelisiniz. Her gün onu beslemelisiniz. Güneş ışığına çıkartmalısınız ve zamanın dinamikleri neyse ona entegre etmelisiniz arkadaşlar. Bunu yaptığınız takdirde çok ufak garaj odasında çalışarak çıkartmış olduğunuz bir ürün dünyayı kasıp kavurabilir ve bunun yakın bir zamanda örneğini de yine bir Türk girişimci firmanın, Peak'ti sanırsam firmanın adı, oyun firmasının Zynga firmasına satılmasıyla zaten gördük. Bu konuyla alakalı da haberi incelemek isteyenler olursa videonun altına linki paylaşırım. Bu şekilde sizlerin de kendi iş modelinizde başarılı olmasını arzu ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.